Merhabalar. Troya Antik Kenti'ndeyim. Buraya gelenler bilir. Bura geliş yolu, şurada müzeye iniş yolu. Burada söylediğim gibi müze var sadece. Müzenin içerisinde de antik şehirden, yani Troya'dan toplanan heykeller var. Bunların içerisinde Troya'da bu müzede çok rastladığımız milattan hemen sonra, evet. Bir saniye bakayım, yanlışlık olmasın. Evet, milattan sonra 117'de yaşamış Adrian'ın heykeli. Bunlar milattan sonrası için daha çok belirgin duruma geliyorlar. Bu da, şuna bir bakayım bir. Şöyle göstereyim. Deniz tanrısı Triton'un heykeliymiş. Şu arkada gördüğümüz lahit mezarı sandığı benim dikkatimi çekti. Bunun yaklaşarak etiket görüntüsünü alalım. Bu lahit sandığı da aşağı yukarı milattan önce 600 yıllarına rastlıyor. Yani arada Troya'nın arada aşağı yukarı bir 2700 sene falan var. Buralarda genelde hep kesik baş heykelleri görüyoruz. Bunların içerisinde benim en dikkatimi çeken ve en çok tuhafıma giden birisi var ki gösterince siz de muhtemelen bu heykele üzüleceksiniz. Bu heykel Afrodit'e ait. Afrodit bildiğiniz gibi güzellik kraliçesidir. Başı yok. Şöyle solundan aldığımda nerelerinin koparıldığını, nasıl koparıldığını da görüyorsunuz. Yani bu herhalde bir erkek vahşeti olsa gerek. Güzellik kraliçesi olmuş, seçilmiş bir kadının başını ve nerelerini kopardıklarını görüyorsunuz. Bu şiddet ya da kadına uygulanan bu vahşi sadistlik günümüzde de daha hala devam etmektedir. Burada başka kesik başlar var. Yani bunları niye koparırlar bu gövdelerinden anlamakta zorlanıyorum tabii. Heykel başları. Şu lahit sandığını bir daha göstereyim. Bu lahit sandığının, lahidin aynısı 3 aşağı 5 yukarı Sultanahmet Meydanı'nda da var. Ama biz bunun üstüne biliyorsunuz bir tane dikili taş yapmışız. O Sultanahmet Meydanı'nda Mısır'dan getirilenler var. Bizim yaptığımız, yani Osmanlı döneminde yapılmış dikili taşlar var. Bir tanesini böyle bir kaidenin üstüne oturtmuşuz. Yani üstünde kapak yok.
Altında kaide var. Roma döneminden kalma. Ve bunun etrafını da biraz böyle görünmez kılarak sanki üstüne dikilen o çemberli taş daha makbulmuş gibi altındaki tarihi hazineyi yok etmişiz. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.